Arkadaşlar merhabalar. Bugün yepyeni bir video serisine başlıyoruz. Eski stil bir kafeyi yepyeni self servis bir kafeye dönüştüreceğiz. Bunun için de İçecek Doktor markasını kullanacağız. Burada self servis ürünler olacak. Bu dönüşümü sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu da bu dönüşümün ilk videosu. Milyonlarca lira harcamadan eski nesil bir kafeyi yeni nesil bir kafeye dönüştürebilir miyiz? Bunun videosunu çekiyoruz. Bu da ilk videomuz arkadaşlar. Burası Kütahya'nın ilk kafeler sokağı olarak bilinen Atatürk Bulvarı'nın arkasındaki cadde. Yıllardır aynı konsepti koruyan Peron Kafe. Peron Kafe'de bir yeniliğe gitmek istiyorlar. Biz de dedik ki bu dönüşümü neden beraber yapmayalım? Biliyorsunuz kafeler konusunda danışmanlık da veriyorum. Dönüştürüyoruz da bir takım geliştirmeler yapıyoruz vesaire. Ama burası İçecek Doktoru'nun konseptinin böyle bütünüyle uygulanmaya çalışıldığı ilk yer olacak. Bu noktadan sonra franchise'lar da gelecek. Çünkü uzun zamandır soruyorsunuz. Yani doktor bir mekan yok mu? Gelelim edelim vesaire. İşte şimdi o mekanı somut olarak, fiziksel olarak da yapmaya başlıyoruz. Tabii bana göre bir mekanın en önemli yerlerinden bir tanesi mutfağı. İlk önce bardan, mutfaktan başlayacağız. Bu süreci de tabii ki size yansıtacağız. Bu videonun ve bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda lütfen belirtin ve videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız da çok mutlu oluruz.